Hepinize merhaba arkadaşlar, ben adım Emrah. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi gidiyor mu? Vallahi ben de çok iyi gidiyor. Bugün sizlerle birlikte nasıl şarkı yüklenir onu göstereceğim. İlk önce Play Store'a girin. Burada şarkı evreni diye şey var. Onu indirmeniz lazım. Şarkı evreni. Ben ben, ben şey zannettim. Şarkı evreni hani kayışı kapat demişti ya. Onu. Onu kapat demişti. Ben hangisi kapatacağını bazı şeyleri kapatmıştım ama yine açtım. Sadece mobizen kapat dedi. Ben de oradan kapattım. Sonra oradan mobizen çıktım kayıt çekmek için. O yüzden ben de onu açtım. Allah'tan ben buradan müzik yüklemiştim. Şarkı evrenini indirmeniz lazım ya da bunlardan iki tanesini birden indirirsiniz. Bakın şarkı evreni. Açın, tamam mı? Bakın böyle şarkılar çıkabiliyorsunuz. Bakın ben dört beş tane şarkı yükledim. Arkadaşlar. Sonra şuradan e, müzik nerede? Ha, müzik. Müzik gördünüz. Müzike tıklamanız lazım. Bakın bir tane çıkıyor. Ve şarkılara bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Aa. beş tane müzik yüklemişim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Biraz kısa oldu. Eğer beğendiyseniz aşağıda abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bu arada bir tane daha direkt video gelecek. Çünkü bu bu sefer de şarkı yüklemek olacak. Bir tane video yapacağım ya. Ondan göndermeyeceğim. Şimdi hemen gidelim. Tekrar geleceğim.